Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Şu anda Mehmet Aydoğdu'nun bana kafa tutmasını izleyeceksiniz. Bana kafa tuttu kendisi ama tabii ki bilmiyor ki perişan edeceğim, yerle bir edeceğim, ağlayacak onu bilmiyor. <laughs> Bu videoda hepsini göreceksiniz.
Aynen.
Bu arada tabii ki e, böyle söylüyorum ama böyle e, olacakmış gibi düşünmeyin. Çünkü kendisi G T A'da iyi oynar. G T A diyorum ya. Last of Us'ta iyi oynar. Ben de işte eh diyeyim ben de kendime. O yüzden favori Mehmet Aydoğdu. E, bir otuz veriyor galibiyetini Mehmet Aydoğdu'nun. Beraberlik e, üç otuz. Onur Şahin'e altı elli veriyor şu anda bahisler. Bakalım ne olacak?
Nesini oynayacağız?
Hiçbir şey ne?
Öyle şey mi olur? Kork korkmayalım. Bir iddiası olsun yani bu işin.
Sen senden korkan senin gibi olsun lan Totoş.
İddiası ne o zaman? Söyle.
Hiçbir şey.
<laughs> Video çeker, tamam mı?
Çektim, başladım videoya.
Hayır hayır şey yani. Kaybeden video çeker.
Hayır ya, zaten bu videoyu çekiyorum, daha ne video çekeceğim? Zaten hafta sonu sırf videolarla geçti arkadaş ya.
Benim aynen gördüm. Aha Allah Onur babacığım orada. Şey çok iyi ya o. Umut mu ne?
Sana göstereceğim onu ben.
Bak buradayım gel. Hop. <laughs>
Evet. Çok sessizsin oğlum orada.
Ömer. Aynen çok sessizsin bir böyle. Hoppa gel vur. Beni mi kandıracaksın komik şirin? <laughs>
Neredesin?
Bunlar bu numaraları yemiyor. Ben tutmam. Kim? Allah kahretsin be.
Gel. Orada gücü almaya gidiyorsun ha? Gel buraya gel. Saymam ki.
Çık.
Saymam ki.
<laughs> Nasıl gücümle öldürdüm.
Pompalı pompalı yok. Pompalı yok.
Ne pompalısı be, ne pompalısı abi ya böyle iş.
Pompalı mısın? Hayır.
Ya hadi görüşürüz inşallah.
Hayır. Hayır, saymıyorum.
Ö- ö- öbür tarafta öbür tarafta görüşürüz.
Saymıyorum. Dur çıkıyorum bir dakika, çıkıyorum.
Ya Onur abi yazıklar olsun ya. Hep böyle yapıyorsun. Yeniliyorsun, yeniliyorsun.
Çıkıyorum. Saymam ki ben bunu.
Ya saçmalama. Çok iyiyim ya. Süperim. Komik Onur abimiz geliyor. Kaçta? Hadi be yemedi lan. Niye kaçıyorsun benden?
Saymam. Bunu da saymam.
<laughs>
Bunu da saymam. Bunu da saymam.
İnşallah. İnşallah canım ya.
Kare gibi yukarıdan gelmişsin.
<laughs> Onur abi öldürmeyelim istiyorsan seni.
Yukarıdan gelmişsin. Var mı yukarıdan gelmek?
Ne yapayım? Pustum orada. <laughs> Ya Onur abi dalga mı geçiyorsun ya?
Aa, tamam o zaman. Dur sen istedin.
Bir fark atayım da. Ölmeden tamamlayacağım böyle. Yalnız bunu YouTube kanalına at Onur abi, böyle en yenildim diye koymamazlık yapma. İnşallah.
Saymam.
Mehmet Baba. Ya Onur abi dalga mı geçiyorsun ya?
Saymam.
Ölüyorsun ölüyorsun saymazsın inşallah. Ne, ne öldürdüm be. Gördüm elinde molotof var, hemen kaçayım.
Yok ya, bu tam bir karı ya. Bununla oynanmaz. Hileci bu ya.
<laughs>
Şifre yazmış ya.
Aynen G T A hilesi. Hadi be öldüm. Hadi be öldüm. Allah kahretsin, Allah belanı versin senin gibi silahın ya. Kaç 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 kaç. Ne? Ben yere bomba koymuştum.
Tabii tabii.
Bomba yok oldu ya bir anda.
Neden mi kaybettik? Ee, şey... Neden mi kaybettik?
Neredesin? Onur abi ben seni yenmekten sıkıldım, sen yenilmekten sıkılmadın ya. Allah kahretsin be. Gel bombama. Allah. Ya Onur abi paralı silah almışsın. Bu karılık değil de ne?
Bana bunu söyler misin?
Sus ya.
Ya bunu. Gel öldür, gel öldür hopa. Ya şu an neden ölüyorum biliyor musun? Zevki çıksın yani. Sadece tek başıma oynamayayım diye.
Neden mi kaybettik?
Al o dediğin,
Ee, şey.
al dediğin silahı da bıraktım elimden. O pompalıyı da bıraktım. Sniper aldım, al bırak.
Neden mi kaybettik? Ee, şey. Oo, hadi neysin lan?
Bıraktım. Paralı silah, e, paralı silah diyorum. O şeyi de bıraktım. <clears throat> Nerede bu Onur abi ya? Hep kaçıyor şey gibi. Hep kaçar. Kaçma.
Ha ha, avut canım, avut.
Hadi be. Headshot atacaktım, headshot.
Avut canım. Vallahi kardeşim ölüyorum lan.
<laughs>
Gelme gelme.
Şimdi göstereceğim avucu.
Gelme. Şaka yaptım. Salak inandı. <laughs> İnandı salak.
İnanmadım. Al bakalım OnurOnline canım.
Canım öyle kolay değil beni öldürmek.
Delikanlıymışsın.
Öyle kolay değil.
Beni de. Neredesin?
Sıkıyorsa gel.
Karı gibi oraya pusmuş.
Sıkıyorsa gel.
Sıkıyor. Delikanlı. Allah. Ya Onur abi bak. Alıyorsun karı gibi paralı silahları. Allah belanı versin ya. Kendi bombamla öldüm.
Salak. Güle güle canım.
Beni... <laughs>
Gel buraya. Gel buraya gel.
İşler ciddiye bindi diyorsun.
Gel buraya gel. Gel aslan gel. Neden mi kaybettik? Gel. Bundan sonra benim olduğum maplerde seni görmek istemiyorum. Bu kadar.
Yalnız var ya, ben bunu sana sırf şey yani öyle çıkma diye yaptım. Al şimdi gör bakalım.
Aha.
Kaçıyor bak, hemen kaçıyor bak.
Ne yapacağım?
Kim arıyor be? Aa, innele para yüklenmiş arkadaş arıyor. Hemen coin çekeceğim. Sonra senle ve teklif ediyorum Onur abi. Karı gibi oralara kaçmalar.
He, o gel aç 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 gel. Gel.
Öl bakalım. Onur online canım. Ölmedi. Allah kahretsin be!
Öl bakalım.
<laughs> Ya böyle bir şeylik olamaz ya. Bal olamaz ya.
Öl bakalım. Öl.
Bal ak Bal akıyor var ya, bal.
Neden mi kaybettik?
Neden? Hı.
Var ya Onur abi, bunun yani sonu kötü olacak.
Tabii tabii.
Fark atacağım sana, fark.
Aha. Neden mi kaybettik Mehmet? Ee, şey...
Neden abi? Neredesin abi ya? Görünmüyorsun ortalıklarda. Hep kaçıyorsun, hep pusuyorsun.
Ne yapacağım başka Mehmetçim? Gel beni öldür mü diyeceğim.
Delikanlı olacaksın, delikanlı. Benim gibi delikanlı olacaksın. Allah belanı versin senin molotof gibi ya. Abi dalga mı geçiyorsun? Kaç tane molotofla yaktın ya?
Neden mi kaybettik?
Var ya, var ya, sırf benim hatamdan dolayı. Mal gibi üstüne yürüyorum. Seni kolay lokma zannediyorum. Ama öğrenmişim bir iki şey.
<laughs>
Ben
Onur Baba canım. Onur Baba.
şimdi göstereceğim.
Baba da bir numara.
Şimdi göstereceğim onu. Şimdi gö- şimdi göstereceğim. Onur Baba'yı göstereceğim şimdi.
Bunun adı ne biliyor musun? Korna, korna. Korna, korna, partizane.
Biliyorum.
Parti, parti, parti. Aha orada oraya bir tane molotof atayım.
Hadi gel bir tane daha molotof at hadi.
Gel gel.
At hadi at. At hadi.
Al. Yok ya, bana nişan almışsın niye bakayım?
Yer mi?
Nişan almışsın niye bakayım?
Al, almıyorum, al.
Yemezler güzelim.
Yemezler mi? Yedirirler.
Neredesin karı Mehmet? Çık oradan.
Çıkmayacağım, çıkmayacağım.
Karı Mehmet çık oradan. Allah'ını seversen yaptığı hareketler. Benim çocukken yaptığım hareketlere.
Allah belasını versin bu silahın. Oynamıyorum ya.
Neden mi kaybettik Mehmet? Söylemeyeceğim.
Ya var ya Onur abi, var ya, sırf paralı silahla oynuyorsun ha.
Bam.
Ben bıraktım, sen başladın.
Bam.
Paralı, paralı silah.
Neden mi kaybettik?
Yani burada herkes görüyor yani şu an.
Neden mi kaybettik? Ee, şey...
Pusmuş paralı silah almış. Öldürmek imkansız.
Neden mi kaybettik?
Pusmuş paralı silah. Zaten seyirci baskısı üstümüzde.
Aha geliyor. Gel koçum.
Gel bakalım, gel gel gel.
Gel, yere koyduğum bombadan dolayı da bir patladı orada.
Gel hele, gel gel. Al al canım, al.
Saymam. Ben bunu saymam. Ben bunu saymam. Uzaktan vurmak yok demiştik.
Delikanlı ol.
Uzaktan vurmak yok demiştik.
Onur abi sen bu kadar tövbe tövbe ya.
Geber pis zenci.
Salak vuramadı. Salak vuramadı. İlkinde vuramadı.
Ya ne vuramadım? Ya ilk, ilkinde <laughs> ilkinde kurşun kurşun değiştiriyordu.
<laughs> İlkinde vuramadı karı. Karı. Kurşuna gerek yok Mehmet, sözlerin var ya.
Aynen. Bu lafın beni çok etkilemiştir. Hadi gelsene. Come on. Gel hele gel gel. Gel hele.
Neredesin Memo?
Ateş ediyorum bak.
Atatürk'ün orada mısın? Bekle geliyorum.
Atatürk mü? Atatürk mü?
Bekle.
Delikanlı gibi bekliyorum. Delikanlı gibi. Senin gibi pusmuyorum.
Tamam. Belli et yerini. Yerini belli et. Vay, geliyorum.
Ah buradayım. Delikanlıyım. Senin gibi pusmam öyle. Üf ya. Seni yenmek de Onur abi çok sıkıcı ya.
Çıkmasın, geldim, yoksun orada.
Ya buradayım.
Yoksun oğlum, geldim, yoksun hani. Bakıyorum, izliyorum, yoksun orada.
Onur abi niye bu kadar yalan atıyorsun ya?
Yoksun.
E buradayım.
Mehmet oraya bakıyorum şu anda. Oranın hemen dibinde bir yerde sana izliyorum, yoksun orada.
Allah belamı versin oradayım.
Ateş et, ateş et. Oha, doğru söylüyormuş lan. Allah Allah.
Delikanlıyız biz. Ya var ya Onur abi sırf şey oynuyorsun ha. Sürüyor oynuyorsun.
Ne oynuyorum? Vallahi geliyorum. Ne süre oynayacağım?
Beni çağırıyorsun oraya.
Gelmiyorsa ben adiyim. Aha gördüm seni.
Neredesin ya? Eyvah zırh almış.
Gel buraya Memo.
Allah kaç kaç. Kaç hemen.
Memo gel buraya.
Neredesin? Allah belasını versin bu silahın var ya, ben bu silah yapanın ta... Ya Onur abi bu silah kullanmak yok ya. Karı silah almışsın. Gel gel bombama gel. Nasıl kaçtı bak. Gel gel. Gel hadi gel gel. Hadi infaz et. Var ya sırf bir tane silah oynuyorsun ha. Bir silahla. Bir almışsın bir silah paralı. Onunla oynuyorsun. Başka hiçbir şey yok. Ben seni şey bilirim.
Mehmet, neden mi kaybettik?
Parasız. Onur abi bu sayılmaz abi bir tane.
Keyfime bakarım.
Çıkarım ha.
Nereye çıkıyorsun lan? Tırsmıyorsan gel.
Aa Onur abi var ya. Kaçarım ha.
Tırsmıyorsan gel. Gel.
Neredesin delikanlı gibi?
Ateş ediyorum.
Neredesin?
Al. Al.
Yok etmiyor. Ya var ya Onur abi ben senden sıkıldım artık ya.
Gel hadi gel.
Hep bir böyle üçkağıtçılık. Oha elinde iki tane molotof var.
Allah belasını versin bu oyunu.
Kazandınız!
Öldürdüm.
Kazandınız!
Sayılmaz.
Kazandınız!
Hadi bir tane daha hadi.
Kazandınız! Hayır, hayır, bir tane dedim, bir tane dedik.
Hadi bir daha. Korktun mu? Hayır, iki tane dedik, öyle bir şey yok.
İşte bu, işte bu.
İki tane. İki tane dedi.
Onur Baba! Acımadı rakibine, acımadı.
İki tane dedik kız.
Aldı.
Ya Onur abi.
Rakibi şu anda var ya, kafayı yiyor şu anda. Diyor ki Onur abi beni nasıl yendi ya? Demek ki adam proymuş. Pro olduğumu kabul ediyor musun? Evet, Onur Şahin'e altı elli orandan oynayanlar kazandı. altı elli. Karıya bak kaçtı ya. <laughs> Onur Baba'ya altı elli orandan oynayanlar gerçekten kazandı. Haftanın e, sürprizi Onur Baba'dan geldi.
Ya Onur abi ya böyle şey mi olur be?
Pazartesi günü kuponlarında Onur Online canım.
Allah belasını versin bu oyunun ya.
Onur Online canım.
Hadi bir daha hadi come on.
Yok ya, yok ya, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Ya Onur abi bu sayılmaz. Rövanşlı hadi.
Evet, yorumlara bakıyorum.
Böyle miydi ha? Delikanlı.
Selamünaleyküm Onur abi diyor. Bu, bu çocuk çok bela okuyor.
Delikanlı adam iki maç yapar.
Bu çok bela okuyor bu çocuk demişler. Aleykümselam, aleyküm tebrikler abi diyor Doğuş. Helal olsun Onur abi diyor. Takka Ömer Kayacık.
Hadi bir daha.
Yunus Emre Onur abi alır demiştik diyor.
Gel FIFA'ya.
Eyvallah gençler. Troll King OnurOnline diyor. Süper Warrior elli dört. Mehmet Umut Beşirli selamünaleyküm diyor. Lan bu Mehmet Umut Beşirli var ya Mehmet. Canlı yayını izliyor şu anda.
Ha.
Ben onu bir gün sen zannettim. Banladım lan kanalda. <laughs> Yani çocuğu yanlışlıkla. <laughs> Evet.
<laughs> Yemin et.
Çocuk da yani bana Facebook'ta yazmış. Abi beni niye banladın ya falan. Dedim kardeşim özür dilerim. Ben seni bir tane Totoş horoz zannettim dedim. Lan.
Ya Onur abi, Onur abi ben bunu yemin ediyorum saymam. Çok şeyci oynadın ha.
Ya.
Almışsın bir paralı silah eline.
Ya bırak bu işleri, ne paralı silah? O paralı silah zaten adam öldürmeden alınmıyor ki. Adam öldüreceksin, bilmem ne yapacaksın.
Ya hadi gel o zaman.
Oo, ölme işlem ölme ya.
Hadi gel o zaman.
Ya kardeşim ya birebir oyunları artık oynamıyorum ya.
Hadi gel o zaman bir daha.
Bıraktım birebir oynamayı.
Onu, korktun mu Onur abi yine?